Efendim İznik'teyiz. İznik'te Lefke Kapı, İznik'in giriş kapılarından bir tanesi. Burası Lefke Kapı ve İznik surlarının devam ettiği alanı görüyoruz. Lefke Kapı Romalılar döneminden kalma taş yapıları. Evet. Ve buradan da İznik İlçe Mezarlığı arka tarafta, karşıda görünen alanda. İznik surlarının devam ettiği alan. Şöyle biraz yakından görelim. Bu şekilde kilometrelerce uzunluğunda devam ediyor. Ve arka planda da Çandarlı İbrahim Paşa'nın türbesi. Çandarlı İbrahim Paşa, Kara Halil Hayrettin Paşa'nın oğullarından bir tanesidir. Türbesini ziyaret edeceğiz. Bakalım açık mı? Evet, Çandarlı İbrahim Paşa şimdi de. Daha önce Halil Paşa'yı görmüştük. Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'yı görmüştük. Şimdi de ailenin bir ferdi daha olan Halil Paşa'dan sonra İbrahim Paşa türbesi. Bakalım açık mı türbe? Evet, açık. Ziyaret edilebiliyor. Selamun Aleyküm ya eyyühel kabrim. Evet, bu şekilde ziyaret ediyoruz. Şöyle karşı alana geçelim ve buradan türbeleri görelim. Sanırım en baştaki Çandarlı İbrahim Paşa'ya ait olan türbe ve çocukları, aile fertleri, küçük bir çocuk mezarı var. Küçük çocuğu olabilir. Evet. Burası Çandarlı İbrahim Paşa'nın türbesi. Yanlış hatırlamıyorsam 1429 yılında vefat etmişti. Tekrar internetten bakar, videoya bilgileri ekleriz. Şu kısımdakiler kimler onları bilmiyorum. Osmanlıca okumak lazım. Heh. Aile fertlerinden biri olduğu belli. Arka planda bir şey var mı ona bakıyoruz. Yok. Bu şekilde Çandarlı İbrahim Paşa'nın türbesini gezmiş, görmüş olduk. Evet.
Efendim Çandarlı İbrahim Paşa Türbesi'ndeyiz. Çandarlı İbrahim Paşa Türbesi İzmit'te yer almakta. İzmit'te Çandarlı İbrahim Paşa Türbesi ve 3 tane aile ferdine ait mezarlar var. Bir tane çocuk mezarı var, bir tane büyük ve iki büyük mezar var. En büyüğü bu olduğuna göre muhtemelen Çandarlı İbrahim Paşa'nın türbesi burada. Çandarlı İbrahim Paşa 1406-1429 yılları arasında aralıklarla vezirlik yaptığını biliyorum bu şekilde. Hem de 1429 olduğuna göre 1421 Çelebi Mehmet'in vefatı 1429'a kadar 8 yıl 2. Murat döneminde vezirlik yapmış olabilir. Bu şekilde İzmit girişinde Lefke Kapı'nın arkasında Çandarlı İbrahim Paşa'nın türbesini gezmiş görmüş olduk.